Herkese merhabalar dostlar. Bilim Zone'a hoş geldiniz. Orta Doğu'nun kalbinde yıllardır devam eden İsrail ve Filistin sorunu son günlerde yeni bir döneme girdi. Hamas'ın askeri kanadının İsrail'e yönelik başlattığı operasyon bölgedeki gerilimi bir hayli arttırdı. Batı Şeria'daki Hamas'ın başkan yardımcısı Salih el-Aruri'nin silahlanma çağrısında bulunması da çatışmayı alevlendiren son kurşun oldu. Tarihsel kökenleri derin olan bu çatışma taraflar arasındaki tansiyonu yükseltmeye devam ederken tüm dünyada gelişmeleri yakından takip ediyor. İsrail ve Filistin arasındaki bu karmaşık sorun bölgedeki etkileyen siyasi, kültürel ve tarihsel dinamiklerle birlikte çözüm bekleyen büyük bir mesele olarak önemini koruyor. Bölgesel olmaktan çıkıp uluslararası bir boyut artık kazanan bu sorun nasıl oldu da bitmek bilmeyen bir sürece evrildi? Gelin bu süreci beraber inceleyelim. Takvimleri biraz geriye, Osmanlı Devleti'nin dönemlerine çevireceğiz. O zamanlar Filistin Osmanlı'nın bir parçasıydı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin elinde olan Filistin, devletin çöküşüyle İngiltere'nin kontrolüne geçti. Bu bölgede Arap çoğunluğunun yanı sıra Yahudi azınlıkları da yaşıyordu. Filistin'de Yahudilere bir ulusal yurt kurma görevi İngiltere'ye verildiğinde iki toplum arasındaki gerginlik de bir hayli tekrardan arttı. Yahudiler bu toprakların tarihi ana vatanları olduğunu savunurken Filistinliler de buna karşı çıkıyordu tabii. 1920'lerden 40'lara gelinceye kadar Avrupa'daki zulümden kaçarak yeni bir yurt arayan Yahudilerin sayısı da giderek arttı. Bu esnada İngiliz yönetimine karşı da şiddet gittikçe artıyordu. 1947'de Birleşmiş Milletler Filistin'i ayrı bir Yahudi devleti ve Arap devleti olarak bölme, yani Kudüs'ü de bir özel statülü bir şehir ve Birleşmiş Milletler denetiminde bırakma önerisini onayladı. Bu plan Yahudi liderler tarafından kabul edilse de Araplar reddettiği için hiçbir zaman uygulanamadı. Ve takvimler 2. Dünya Savaşı sonralarını gösterdiğinde İngilizler bölgeden çekilince 1948'de İsrail Devleti resmen kurulmuş oldu. Bu tarihi gün Filistinliler için El Nakba yani felaket olarak adlandırılıyor. 15 Mayıs'ta Yahudi liderler tarafından yapılan bağımsızlık ilanı bölgede uzun soluklu ve karmaşık bir savaşın fitilini ateşledi. El Nakba günü yüz binlerce Filistinlinin topraklarını terk etmeye zorlandığı bir dönemin başlangıcı oldu. Bu gelişmelerle birlikte bölgedeki çatışmalar da giderek derinleşti. Filistinlilerin yanı sıra komşu Arap ülkeleri de savaşa dahil oldu ve İsrail'in bazı bölgeleri işgal edildi. Savaş ertesi yılın sonunda ateşkesle son bulsa bile İsrail bölgenin büyük bir kısmını kontrol etmeye başlamıştı. İsrail'in kuruluşundan Avrupa'dan ve diğer Yahudi nüfusunun yoğunlaştığı bölgelerden bu yeni devlete Yahudi göçü yaşandı. Bu göç dalgası bölgedeki demografik yapıyı temelinden sarstı ve İsrail'in kuruluşundan beri devam eden karmaşık siyasi ve etnik dinamikleri beraberinde getirmiş oldu. Bu arada Yahudiler arasında Filistin'e göç etme süreci Aliyah adı verilen göç dalgalarıyla tanımlanıyor dostlar. Bunlar ise 1882-1903 1. Aliyah, 1904 ile 1914 arasında 2. Aliyah, 1919-1923 yılları arasında ise 3. Aliyah, 1924-1928 4. Aliyah ve 1926-1939 5. Aliyah dönemleri boyunca binlerce Yahudi bu topraklara göç etti. Bu göçler 2. Dünya Savaşı'nın ardından 1948-1951 yılları arasında Filistin'e olan Yahudi göçlerinin yoğunlaşmasıyla devam etti. Göçle gelen Yahudiler 1931'de Irgun Zvai Leumi adlı örgütü kurarak İsrail Devleti'nin kuruluşuna zemin hazırladılar. Fakat bu süreç Yahudilerin ve Filistinlilerin arasında çatışmalara neden oldu. Nisan 1920 ve Mayıs 1921'deki yaşanan olaylarda hem Yahudi hem de Arap topluluklarından birçok kişi hayatını kaybetti. 1936'da başlayan olaylar ve grevler 1939'a kadar sürdü. 1946'da kurulan örgüt Kral Davut Oteli'nin düzenlediği bombalı saldırıyla tarihe geçti. Birçok insan bu olaylar sonucunda hayatını kaybetti. Daha sonra yaşanan Deir Yasin katliamı İsrail-Filistin çatışmalarında önemli ve trajik bir dönüm noktası oldu. 9 Nisan 1947'de Levi örgütünün lideri Avraham Stern ve Irgun örgütünün lideri Menahem Begin'in yönetimindeki militanlar Kudüs'ün batısındaki Deir Yasin köyüne kanlı bir baskın düzenledi. Bu saldırılar diğer örgütler tarafından da destek görmüştü. 1948 Savaşı sonrasında İsrail işgal ettiği alanları genişleterek Filistinlileri zorunlu göçe tabi tuttu. Bu süreç işkence, tecavüz ve katliam korkularının hakim olduğu bir ortamda yaşandı. Bu da Filistin topraklarından büyük bir göç dalgasını tetikledi. İsrail kaynaklarına göre 500, Arap kaynaklarına göre 900, Birleşmiş Milletler'e göre ise 726 bin Filistinli yaşadıkları toprakları terk etmişti. Bu sayılar o dönemde Filistin nüfusunun yaklaşık %70'ine denk geliyordu. Yani çok ciddi bir sayıydı.
Birleşmiş Milletler bu duruma tepki olarak 1948 tarihli 194 sayılı kararıyla göç eden Filistinleri geri dönmelerine izin verilmesi çağrısı yaptı. Ancak bu kararın uygulanması ve göç edenlerin ülkelerine dönmeleri bölgedeki siyasi karmaşanın giderek derinleşmesi nedeniyle bir hayli zorlaştı. 5 Nisan 1967 savaşının başladığı gün olmasının yanında Filistinliler Naksa yani gerileme olarak kabul ettikleri bir gün olduğu için çok önem arz ediyor. Bu savaşın sonuçları yeni göç dalgalarını beraberinde getirdi ve hatta 1967'de göç eden bazı Filistinler tekrar göç etmek zorunda kaldı. Ancak dikkat çeken ve bir diğer nokta ise 1967'den günümüze kadar Doğu Kudüs ve Batı Şeria'da 250'yi aşkın yeni Yahudi yerleşim yeri inşa edildi. Bu yerleşim yerlerine yaklaşık 650 bin Yahudi yerleştiği biliniyor. Olaylar böyle ilerlerken İsrail Hamas saldırısının ardından savaşta olduğunu resmen açıkladı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu 1973 Yom Kippur Savaşı'nın başlamasının 50. yıl dönümünde Hamas militanlarının sürpriz saldırısının ardından cumartesi günü yaptığı açıklamada ülkesinin savaşta olduğunu ve bunu kazanacağını söyledi. İsrail askeri liderler Hamas militanlarının Gazze şeridinden İsrail topraklarına yamaç paraşütü ve deniz üzerinden de dahil olmak üzere sızmasının ardından İsrail Hava Kuvvetleri'nin Gazze'deki Hamas hedeflerini vurmaya başladığını söyledi. İsrail en az 40 İsraillinin öldüğünü ve en az 740 kişinin de yaralandığını o zaman açıklamıştı. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant Hamas'ın İsrail devletine karşı bir savaş başlatarak vahim bir hata yaptığını söyledi. Gazze'deki militan gruplardan Filistin İslami Cihat, İsrail askerlerini esir tuttuğunu açıkladı. Bu arada Hamas'ın askeri komutanlarından Muhammed Deif, Lübnan, Irak, Suriye ve Yemen gibi Arap komşularını şimdi yürüyüşe geçmeye çağırdı ve Arap direnişinin birleşme zamanının geldiğini söyledi. Filistin'e doğru harekete geçme çağrısında bulunuyoruz da kısaca söyledi. Evet arkadaşlar, İsrail ile Filistin arasındaki bu savaş ve bu geçmişi size kısa bir şekilde özetlemeye çalıştım. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoya likelamayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.